Yıldız Gençler Orta Asya Tenis Turnuvası'nın açılışı için Türkmenistan'ın başkenti Aşkabat'ta bir tören düzenlendi. Türkmenistan Devlet Marşı'nın okunmasıyla başlanan törende Türkmen sanatçılar konser verdi. Törene Uluslararası Tenis Federasyonu temsilcisi Amir Borgey, ülkelerin Tenis Federasyonu temsilcileri ve sporcular katıldı. Amir Borgey, törende yaptığı konuşmada turnuvaya katılan sporculara başarılar diledi. Törenin ardından Orta Asya Bölgesel Tenis Turnuvası'nın on iki yaş altı kız ve erkek takımlarının ilk maçları başladı. Mücadelelere ev sahibi Türkmenistan'ın dışında Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Tacikistan ve Afganistan'dan yaklaşık kırk sporcu katılıyor. beş gün sürecek turnuvanın final müsabakaları ve kapanış töreni dokuz Haziran'da yapılacak.
The era of the wide open new.